Evet canım İlberciğim, tatlım benim. Çok güzel bir sezon geçirdik, yarı sezon geçirdik. iki bin yirmi dördün artık sonuna geldik ve iki bin yirmi beş için çok güzel şarkılar hazırladık. Sen de çok güzel çaldın, ellerine sağlık. Peki yeni yıldan neler bekliyorsun, neler istiyorsun, neler hayal ediyorsun, neler düşünüyorsun? Azıcık bu e, düşüncelerini paylaşır mısın bizimle?
Yani yani annemle babamla gezmeyi düşünüyorum. Sonra piyanoyu da ilerletmeyi düşünüyorum.
Süper.
Sonra bütün insanlara iyi bir tatil geçirmesini de diliyorum.
Ay ne güzel. Herkes mutlu olsun, huzurlu olsun, iyi olsun değil mi İlbercim?
Hı hı.
Yeni yılda çok daha iyi olalım her açıdan.
Evet.
Ee, güzellikler e, insanlığı bulsun, hepimizi bulsun. Güzel insanlara daha çok güzellikler bulsun. Her şey güzel olsun diyorsun değil mi?
İyilik yapan birisinin karşılığında kendisi de iyi biri olur.
Kesinlikle. Sana çok katılıyorum. Her şey o güzel, temiz, masum gönlünce olsun, kalbince olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.